Chat, hoş geldiniz. Evet, bu Doki Doki müziği, arkada çalan ve duyduğunuz müzik Doki Doki müziği doğrudur. Şimdi bugün Minecraft'ın yeni güncellemesi. Yeni şeyler çıkarmaya çalışıyorlar ama yoksa yatan huş ağacı mı geldi? Neredeyse öyle bir şey geldi bak. Şu an Birch Forest'tayız. Huş ağacı ormanındayız abi ve yerlere bakın. Bakın yerde neler var. Wildflowers. Bunları dört kere böyle koyabiliyorsunuz ve böyle bir çiçek topluluğu ortaya çıkarıyor. Ve çiçekler artık böyle sadece e, Cherry Blossom'dan, e, kiraz ağaçlarından düşmüyor. Böyle her ağaçtan yaprakların düştüğünü göreceksiniz. Ve istediğiniz gibi işte ya, eğer bu wildflower'ları bulmak istiyorsanız huş ormanında dolaşmanız lazım. Ama elimde leaf litter diye başka bir şey daha var. Bu da aynı şekilde dörde kadar stacklenebiliyor. Peki bu ne abi? Hızlı bir şekilde onu da size göstereyim. Etrafta uçtuğunuz zaman ki oğlum burası sadece huşmuş lan. Yani huştan başka bir şey olmayan bir yermiş. Tamam, biraz uçsak zaten anlayabiliriz bence. Şu ormanda vardır. Şöyle gidelim, şöyle inelim ve bam. Artık yapraklar dökülüyor abi. Böyle etrafta farklı yaprak dökülmeleri görebileceksiniz. Ulan ne alaka ya, biz başka bir şeyler istiyoruz diyorsanız evet, Minecraft bunu getirmiş abi. Yani adamlar demiş ki biz yaprak dökülmesi getirelim. Çok güzel. Modlu Minecraft'ta en sevdiğimiz şeylerden biri böyle küçük detaylar. Minecraft bunları getiriyor. Ama sanki daha önceden getirse miydin be abi? Daha önceden mi getirseydin? Ama bir de fazla sanki yani. Sadece göstermek amaçlı da yapmış olabilirler. Yatık huş ağacı Bedrock'ta gibi hala Java'ya gelmedi bu arada. Üzgünüm. E, yatık huş ağacı hala yok Kaan. Seni üzüyorum ama böyle. E, bir de ekstra olarak sadece bunlar mı? Farklı farklı yapraklardan, hatta direkt Pale Garden'daki yaprakların dökülmesine kadar bütün yaprakların dökülmesi var. Sadece şöyle baktığınız zaman o küçük yaprak dökülmeli, sırf biz bunu kendi sunucumuza alabilmek için e, on on beş euro falan para vermiştik zamanında. Hani küçük bir eklenti olarak böyle güzel tatlı olsun diye ve herkes nefret etmişti nedense, yapraklar dökülmesin falan demişti bize. Ve bir buçuk iki sene önce. Oğlum ne güzel bir şey lan bu yaprakların dökülmesi. Ama bizim sunucudakiler mi gerizekalı <laughs> bilmiyorum ama dediler çok kötü duruyor, kaldır şunu. Şimdi herkes, chat'teki herkes şey diyor böyle. Oh, let's go. Abi budur işte ya, doğallık işte, rahat. Ve ayrıca bu kurda bakın. Bu kurt farklı değil mi? Görüyorsunuz. Evet, artık farklı bir hayvan söyleyin abi bana. Ne farklı ne gelmiş olabilir? Birçoğunuzun sevmediği bir hayvan. Birçoğunuzun sevmediği bir hayvan. Ama köpek zaten oyunda köpek yok. Kurt var. Kurt zaten geldi. Kuş, köpek, domuz. Evet, domuz abi.
Evet, birçok kişi haram diyor. Domuzları sevmiyor. Oysa domuz sevmek sevmemekle alakası yok. Yemekle alakası var ama domuzlar dışlanıyor. Şimdi domuzlardan bazılarını bulacağız. Nerede bulacağız? Özellikle bu benim bir deneme sürümüm olduğu için istediğim gibi locate biome. Nerede bulabiliriz? Sıcak mekanlarda, daha çok taiga kısımlarında büyük ihtimal. Şöyle. Whoop. Ölmezsek tabii ki. Büyük ihtimal öleceğim tabii ki. Taiga'da mı bulabilirim? Burada domuz varsa büyük ihtimal tam olarak istediğimiz tarzda olacak. Çünkü mekana göre değişiyor. Büyük ihtimal bulamayacağımız için ben buraya bir tane domuz yazsam. Bu arada hafiften hasta oluyorum. Salgın varmış. Felaket bir şekilde annem hastaydı en son. Aha! İlk, ilk domuz türlerimizden bir tanesi mesela. Zinc. Tiplere bak. Yani modlu Minecraft'a dönüyor diye ağlayanlar vardı atlar geldiği zaman. Aa, modlu Minecraft mı? Abi al sana modlu Minecraft. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel değil mi? Abi baksana küçük küçük partikülleri böyle. Hoşuma gitti benim. Daha kim bilir neler neler var. Farklı farklı neler var. Ne yapıyorsun dostum? İyi misin? Yüzünü öyle saklama, boş ver. Utanmaya ne gerek var? Ben de utanıyorum, boş ver. Ben de utangaç bir insanım. Merhaba. Yok abi. Utanmacalar, utanmacalar, utanmacılar. Taiga'da mesela öyle yaprak dökülmelerini falan görmüyorsunuz abi. Öyle bir olayı yok. Şimdi bir yandan ben güncelleme notlarına bakacağım. Wildflower'a baktık. Life Litter'a baktık. Bir yandan da Warm Pig, Cold Pig diye iki tane varyantı gelmiş. Yani normal bildiğimiz bir domuz var. Bir tane Cold Pig var. Bir de Warm Pig var. Şimdi bunlardan e, Taiga'larda Cold Pig çıkıyormuş. Bu Cold Pig'imiz abi. Ama e, sıcak ortamlarda, burası taiga sıcak değilmiş bu arada bildiğim kadarıyla, savana biyomlarında gerekiyormuş abi. O zaman bir savana biyomu yapalım. Locate, biome, savana yapıştır abi. Böyle bir yapıştırmadan bahsetmemiştim ama yapıştır abi. Tamam, şimdi burada da warm piglerimiz var. Bunların tipleri de bu şekilde. Bakın. Az önceki daha tatlıydı bu arada. Bunlar bir tık daha çirkin. Ama bak onları çok üzmüşler. Artık ağlamaktan derilerin buraları biraz aşınmış abi. Üzmeyin bunları. Bunlar tatlılar. Bunlar da tatlı. Bak bunlar da tatlı domuzlar, domuzcuklar. Üzmeyin lan onu. Bak arkadaşın O G geldi. Yüzyılların domuzu geldi. Saygı duy lan. Saygı duy. Tamam, şaka şaka, seviyorum. Seni de seviyorum. Seni de seviyorum. Sıkıntı yok. Tamam. Evet. Minecraft güncellemeleri. Vay be. Ne güncellemeydi ama. <laughs> Ya başka bir şey getirdiniz mi acaba? Bir şey getirmemişler bu arada. Ee, bakıyorum. Aa bir de bir de bir de küçük bir tane ama e, güzel bir tanesi. Şimdi etrafta biz portallar buluyoruz ama bu portalların içerisinden bazı şeyler çıkıyor çıkmıyor. Hoşumuza gidiyor gitmiyor. Ama e, artık kimsenin kullanmadığı ama her şekilde kullanması gerektiği bir on altı beş güncelleme, hatta bir on altı güncellemesi geldiğinde oğlum bu neden bu kadar pahalı ki, neden bunu böyle yaptınız dediğimiz bir blok var. Düşünün abi, o blok ne?
Düşünün abi. Düşün. Ben sadece aklınıza ilk neyin geldiğini çok merak ediyorum. Aklınıza bir şey gelmiyor mu? Snow Taiga'da da varmış. Aynısı mı farklısı mı? Çünkü iki tane varyanttan söylüyor. Abi birileriniz e, ya şeyi okuyor, direkt güncelleme notunu okuyor ya da gerçekten iyi tahmin ediyor. Evet abi, güncelleme notunu gidip okumuşsunuz yani. Ya da gerçekten bir on altı dedim ya, doğru, bir on altı dediğim için doğrudur. E çünkü bazıları geliyor, ben biliyorum ya, tabii ben bileceğim, başka kim bilecek gibi güncelleme notunu okuyor o yüzden. Manyetit abi, doğrudur. Şimdi manyetite bakıyoruz. Manyetit burada. Bu çok pahalı. Netherite'da falan yapılıyordu galiba. Artık yani ben bile unuttum. Hiçbir anlamı yok. Tek yaptığınız şey pusulayla şöyle geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz ve manyetit pusulası oluyor. Yani evinizi mi kaybettiniz? Bu manyetit pusulası size evinizi gösteriyor. Aha, ben buraya ilişkilendirdim. Mesela bunun ismini düzenlersiniz. Evim yazarsınız. İşte tarla yazarsınız. Cart curt. Ve böylelikle manyetit bunu takip ediyor. Ama bu Netherite'da yapılıyor. Ne kadar saçma bir şey oğlum. Çok basit bir şey. Ben evimi bulabilmek için neden Netherite bulayım? Değil mi? Ama bunu ortadan kaldırmışlar ve demirle yapılıyormuş artık. Ee, cilalanmış mıydı? Ee, polished. Hayır. Chiseled. Chiseled lazım bize. Ee, chiseled ne oluyordu? Çizgili. Bir blok. Abi Türkçe ve İngilizce oynamanın aralarındaki farklar işte. Neredeydi? Blok blok. Hemen güncelleme notlarına bakıyorum. Bakmaya devam ediyorum. Az önce okudum lan ben bunu. Az önce okudum. Heh. Chiseled Stone Bricks. Aynen bu. Yontulmuş taş tuğlası abi. Bunları alacağız. Buradan çalışma masası alacağız. Bir tane demir külçesi ve etrafına şöyle koyuyoruz ve manyetit elde ediyoruz artık abi. Sadece demirden yapıyoruz. Netherite'dan demire düştü bu. Gayet okey. Yani ben evimi bulabilmek için, ben Netherite bulmayı üşenen bir adamım. Tamam mı? Hadi zırhımı yaptım. Hadi beni koruyor. Ama ben Netherite'ı zar zor bulmuşum. O kadar dört tane antik kalıntı bulmuşum. Onları dört tane altınla birleştirmişim. Lan bir tane pusula mı yapacağım lan kendime? Tabii ki yapacağım yani, demirden falan yapacağım. Bunu eklemişler. Bence en mantıklı şeylerden biri olmuş yani sonuçta evimizi sürekli kaybediyoruz. Bunun olduğunu biliyoruz. Ama artık zihnimiz bunu silmiş. Çünkü çok pahalı, uğraşa değmez. Bu da güzel olmuş. Onun dışında güncellemede ekstra hiçbir şey eklememişler. Sadece bu kadar. İki tane domuz varyantımız var. Artık yapraklar birçok yaprak türüne dökülüyor. Şöyle wildflower'larımız var. Bir de ee, şöyle abi. Neydi?
Benim hafıza gidiyor abi. Leaf flowers. Aynen. Leaf litter'ımız var abi. Şöyle yapraklar dökülüyor etrafa. Bu kadar. Güncelleme bu. Yani ne isterdiniz? Bunlar bu arada sızdırıldı. Bir tane adam var ve sadece emojilerle konuşuyor, tamam mı? Hani bu gelecek, screenshot'ını atmıyor. Önceden hani screenshot'ları görüyorduk ya. Artık öyle bir şey yok. Bir tane daha adam çıktı. Bu Roger Bejman diye bir adam vardı ve bize e, mesela neredeydi abi? Ee, ismi neydi lan onun? Bir şey full... Hayır. Hayır. İsimleri hatırlamıyorum. Neden İngilizceyi bu kadar unutmuşum? Türkçeyi de unutmuşum bu arada. Minecraft bloklarının isimleri direkt aklımda yok benim. Doğal bloklardaydı. Aşağı ineceğim. Şurada. Sürahi bitkisi. Aynen. Sürahi bitkisi ve hemen üstlerde şu meşale çiçeği. Doğru. Torch flower. Ee, meşale ve sürahi bitkisi. Bunları abi sızdırmıştı daha önceden. Ve bunların fotoğrafını yayınlamıştı. Şimdi baktığımız zaman bir tane adam da sadece şey yapıyor. Emojilerle yaprak düşme emojisi atmış en son. Ve bu yaprak düşme e, güncellemesi gelmiş. Adam daha farklı şeyler de paylaştı. Bu ateş böceklerinin oyuna tekrardan eklenme muhabbetini söyledi. Yani ateş böcekleri gelebilir oyuna. Nereye gelir? Farklı bir yere mi gelir? Hiçbir fikrim yok ama o da büyük ihtimal gelecek. Yani Minecraft birazcık daha doğa güncellemesi. Yine böyle oyunda var olan şeylerin birazcık dengesini düzeltme muhabbetleri yapıyor. Ama hani dengeyi düzeltin ama hani mekanik olarak bir şeyler de ekleyin. Ben bunu istiyorum yani. Sonuçta yaprakların dökülmesi veya farklı iki tane domuzun gelmesi. Ben bunları zaten modlu Minecraft'ta oynadım. Çok fazla gördüm. O yüzden Minecraft'ın farklı şeyler yolunda gitmesi lazım. Hani modlu oynayanlara mod indirmeden bunu siz yapabilirsiniz demek yerine ha bunu yapabilirsiniz bir de bu var demeleri lazım. Keşke yapsalar. Olmuyor işte. Sürahi bitkisi. Zaten çok zor bulunuyor. Yani meşale çiçeği zor. Her şey çok zor. Hayat çok zor. Minecraft'ta da zor. Ama güzel bitkiler yani baktığın zaman. Gerçekte de olan bir bitki bu zaten. Birazcık daha farklı renginde oldu. Ses açabilir misin? Nasıl ses açabilir miyim abi? Ha, kendi sesimi açayım. Tam açayım. Açtım dostum.
Abi bir şey soracağım.
Sor abi.
Şimdi bu kuru yaprak dökülüyor ya hep.
Evet.
Şimdi mevsim tarzı bir olay yok değil mi? Dümdüz her zaman dökülecek.
Yani dümdüz dökülecek. Güncelleme notunda mevsim yok. Adam sızdırdı mı bilmiyorum ama. Mevsim de gelmiş olabilir.
Bilmiyorum ben de de. Sürekli dökülmesi bence mantıksız. Mevsim gelebilir yani. Onun
Aynen işte ilk önce eklemişler. Mevsim büyük ihtimal daha zor kodlanan bir şey ya. Sonra kodlayıp sonra aha biz bunu da getirdik diye de bilirler. Bence getirmeleri lazım zaten.
aynen. Ba- Yani bu arada daha güzel bir şey olur mevsim gelirse falan. Yeni mekanik mi oluyor artık? Garip. Güzel olur yani.
Bedrock'ta hani kar yağdığında bitkilerin falan değişmesi var ya. Onunla birleştirip Java'yı da getirirlersen yıllardır Java ile Bedrock'ı birleştirecekler diyoruz ya. Hani böyle çok yavaş ilerliyor ama bir adım daha gibi geldi bana.
Evet. Damlaya damlaya göl olur, <laughs> göl olur mantığı.
<laughs> Aynen. <laughs> Damlaya damlaya göre oluyor dostum.
Başka bir şey yok. Bu güncelleme bu kadar dostum. Ne, ne beklediniz? Başlığı gördüğünüzde Minecraft güncellemesi aklınıza ilk gelen şey ne oldu böyle? Soru işareti miydi yoksa ha mı oldunuz? Ne oldu abi?
Ya ben dedim ne alaka?
Yani Minecraft güncelleme mi çıkıyordu lan?
Yok aklımda. Aynen.
<laughs>
<laughs> Bu oyun gelişiyor muydu falan çalışıyor muydu bunlar? Öyle dedim yani.
Adamlar bugün Mojang ofisinde tamı tamına bir saat ışıklar sönmemiş abi. Ve bu güncelleme çıkarmışlar. Crazy. Crazy man. <laughs> Kötü güncelleme. Ya abi kötü güncelleme değil. Ya güzel ama beklediğimiz şey bu muydu? Değil abi. En güncellemesi abi, Hytale'a bekletiyorlar diyorum. iki bin yirmi beş oldu artık, getirin bir şeyleri. iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş dedik, Hytale dedik. Adamlar hala iki bin yirmi beşte <coughs> birkaç güncelleme yazayım. <coughs> Böyle.
Helal.
Bu kadar.
Ya aslında bu güncelleme bile sayılmaz ki. Yani bir detay eklemişler. Bence böyle şeyleri böyle snapshot olarak sürekli çıkartmak yerine böyle mesela büyük bir güncelleme getirdiklerinde aralarına detay olarak atsalar yani birisi daha mutlu eder gibi. Şimdi bunu gördük mesela. Ee, şimdi bak mesela chatten hemen kötü güncelleme. Bu kö- güncelleme değil ki abi. Bu de- küçük bir detay eklemişler sadece bence.
Aynen. Yani Minecraft'ın snapshotları sürekli olarak yayınlamak yerine böyle. E mesela haftada dört tane çıkarıyorlar ya da haftada üç tane, haftada dört tane diyorum. Ayda dört tane çıkarıyorlar ya da ayda üç tane çıkarıyorlar. Duruma göre değişiyor. Bunun yerine abi ayda o üç güncellemeyi bir yapıp böyle her ayın e, bilmem kaçında bir tane, her çarşambasında, her ayın ilk çarşambasında, her çarşamba çıkıyor çünkü güncellemeler, bir tane güncelleme salsalar. Hani mesela yaprakların yanında daha fazla şey görsek ya da her üç ayda bir yapsalar. Ama zaten şey dediler. E, yıl içerisinde e, dörde böleceğiz. Dört tane güncelleme yayınlayacağız. Yani şöyle de yapabilirler. Direkt güncellemeyi de deneme sürümü olmadan e, deneme sürümünü bir ay önceden belki tak diye yayınlarlar. Birkaç şey daha eklerler, tam sürümünü çıkarırlar. Böyle yapsalar daha çok eğleniriz. Çünkü hani e, bunu gördük ya, yeni bir şeyler de eklendi. Ben burada hani böyle size havada uçup göstermek yerine ben şu moda girerdim abi. Oo, oynayalım lan. Hani oynayalım bir şeyler görelim moduna girerdim. Ben sadece size gösterme moduna giriyorum çünkü hani oynasak ne değişecek dostum? Yani bu, bu kadar.
Aynen.
Bizim ihtiyacımız olan bu değil. Müzik de duygusallaştı. Ah Mojang, ah.
Neden böyle yapıyorsun?
Bir zamanlar küçük bir çocukken hiçbir şey yoktu Minecraft'ta. Açlık barı bile yoktu. Çok eğleniyordum. Ama artık hiçbir şey yok. Her şey var ama hiçbir şey yok. Her şeye sahibim. Ama çocukluğum bitti. Minecraft ne oldu sana? Güncelleme getir artık Mojang. Sana söylüyorum Mojang. Çocukluğumdaki gibi eğlenmek istiyorum.